Merhabalar, ben Mukaddes Başkaya, Gardenya Tekstil Şirket Ortağıyım. Aynı zamanda SHIKKA marka kurucusuyum. Denizli Tekstil Giyim Sanayiciler Dernek Başkanı ve de Denizli İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu üyesiyim. Kanguroo Creative ile tanışma hikayem, Ömür bana ulaşmıştı aslında LinkedIn'den ve Pecha Kucha etkinliği içindi bu e, ulaşma sebebi de. Pecha Kucha etkinliği için Denizli'deki iş insanlarını, işte iş kadınlarını, e, iş insanlarını davet ettikleri bir etkinlikti. Ben böyle genç bir ekipten böyle bir mesaj aldığımda anında geri döndüm ve dedim ki zaten çok yakınız, Çamlık'tayız, ofislerimiz de çok yakın ve gelin ziyaret edin, neler yapıyorsunuz bir görelim istedim. Böylelikle tanışmış olduk. Çünkü genç ekip olması, hala üniversite öğrencileri olup bir bu o kadar da aktif, etkin ve girişimci olmaları beni çok heyecanlandırmıştı. Gençlere destek vermek istemiştim ve dolayısıyla da böyle bir tanışmamız oldu Kanguroo Creative'le. Ben öncelikle Pecha Kucha'da birlikte çalışma fırsatı buldum Kanguroo Creative ekibiyle. Sonrasında da derneğimizde DETGİS için kendileriyle bir web sitesi tasarladık, çalıştık, web sitemizi yaptık hep birlikte. Ve gerçekten çok profesyonel bir ekip, tüm beklentilerimi karşıladıklarını söyleyebilirim. İyi ki çalıştık çünkü ben e, genç girişimcileri destekliyorum. Hem okuyup hem de bu kadar bilinçli olmalarını ayrıca takdir ediyorum. İyi ki çalıştık, iyi ki yollarımız kesişti. Çünkü bizlerin tecrübeleriyle onların farklı bakış açıları ve vizyonları birleştiğinde bambaşka güzellikler ve bambaşka projeler ortaya çıkıyor. Yolları açık olsun diyorum. İyi ki Kanguroo Creative diyorum.